Bu videoda bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum. Hatta hemen görüntüyü veriyorum arkadaşlar. Bakın bu benim oyuncu odam. Ana bilgisayarıma bağlı olarak iki tane oyuncu monitörü görüyorsunuz. Bunların ikisini kaldıracağım. Yerine devasa bir oyuncu monitörü koyacağım ve oyun zevkim 1 ise 2'ye çıkaracağım. En azından amacım öyle. Beklentiniz eğer ki düşükse size ürünün kutusunu gösterince yükseleceğini düşünüyorum. İşte oyuncu monitörümüz bu arkadaşlar. Daha önce böyle bir oyuncu monitörü gördünüz mü? Belki boyut olarak evet görmüş olabilirsiniz. Çünkü böyle büyük monitörler nadir de olsa oluyor. Yalnız iddia ediyorum bu özelliklerde olanını görmediniz. Çünkü segmentinde daha önce görülmemiş işler başarıyor gibi görünüyor kağıt üzerinde. Bunlara bakacağız. Kendisi Gamepower'ın WQ35 isimli bir monitörü. Ulan üst kameraya da sığmadı ha bu arada. Artık sığdığı kadar göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü monitör tüm masayı kaplıyor şu an. Şu kutuyu tabii önce bir kaldırmam gerekiyor şu şekilde. Üzerindeki bantı şöyle makasımızla kesiyorum. Bıçak yok arkadaşlar. Biz biraz gariban işi kutu açılımı yapıyoruz. Ne yapayım yani, bıçak bulamadım işte. Makas da aynı işlevi görüyor. Çok takmayın. Şöyle kaldırıyorum. Tabii ki beklediğimiz gibi köpüklerle sarılı bir şekilde geliyor. Dur bunu şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Yatıralım şu şekilde, tamam mı? Yavaşça çekelim arkadaşlar. Dur yan tarafa koyayım. İyice çekiyorum. Ulan bayağı bir yer kapladılar be. Ha? Şunu ileriye doğru fırlatacağım şuradan. Bak çok eğlenceli bir şey, izle. Oo, bayağı bir ses çıkardı. Bu arada heyecandan direkt kutu açılımına geçtik ama fiyattan ve linkten bahsetmeyi unuttum. Ürünün linkini ben açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan güncel fiyatına bakabilirsiniz. İsterseniz alabilirsiniz. Değer mi değmez mi bunu inceledikten sonra konuşacağız. Yani şimdi bir şey diyemeyeceğim. Şöyle bir ayağımız çıktı. Ayağın hissiyatı bayağı sağlam. Baksanıza. Oo, bayağı tok bir plastik. Zaten şu monitörü tutacak bölümü de metalden yapmışlar. Bir zahmet çünkü ağır bir monitördür arkadaşlar. Devasa bir şeyden bahsediyoruz. Şöyle parçalarımız var bunun içerisinde. Neymiş bu? DisplayPort kablomuz çıkıyor. Güzel. İyi ki de HDMI çıkmıyor artık böyle bir monitörde. DisplayPort gerekli bence. Güç kablomuz var. Başka ne var? Kullanım kılavuzu. Bu sanırım kurulumu yapmak için gerekli olan bazı parçalar. Gamepower'ımızın stickerları var. 3 tane sticker Gamepower koyuyor bunlardan. Bir de kullanım kılavuzu. Bu kadar. Aa bak şurada da bir şey var lan. Kutu o kadar büyük ki bunu gözden kaçırdık. Bu da ayağı. Ayak olarak kullanacağız. Şimdi şunları bir geçelim. Üzerinden atalım. Kaldırıyorum arkadaşlar. Monitörümüzle ilk defa karşılaşacağız. İşte burada yatıyor. Ulan hala kadraja sığmıyor arkadaş ya. Heh, tamam bak bu şekilde sığıyor. Ne diyor burada? Üzerine çökmeyin diyor. Çünkü kavisli bir monitör. Evet doğru. Yanlardan tutmayın sonra salak gibi ekranı kırarsınız diyor. Bize burada bu işleri bilmiyormuşuz gibi bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Tabi bize ne anlatıyorsun? Yani yer mi Anadolu çocuğu Allah aşkına ya. Şimdi ben bunu şöyle açacağım.
Şu şekilde alta doğru koyacağım ve bu köpüğü de kaldıracağım arkadaşlar. Böyle daha rahat olur. Şimdi üstündeki yeri de kaldırıyorum. Hatta şöyle yapalım mı? Direkt dikeltelim bunu. Oo bak, bunu kaldırdık mı monitörümüzün kendisine ulaşıyoruz. Abi tüm kadrajı kaplıyor monitör. Tüm kadrajı kaplıyor, şuna bak. Oğlum bu nedir ya? Bu nedir? Siz ne yaptınız ya? Şu sağ üstünde bir etiketi var arkadaşlar. Onu hemen çıkaracağım. Lan şöyle kopar, ne uğraşıyoruz ya. Evet, etiketi o kadar iğrenç bir şekilde söktük ki yanları hep yapışkanlı kaldı. Ben bunları birazdan temizleyeceğim. Önce bir kurulumunu yapalım arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir kaldırmak istiyorum. Yani bakın tam olarak 35 inç büyüklüğünde, kadrajın bir ucundan <laughs> diğer ucuna kadar uzanan bir monitör. Şimdi bunu bir köpüğün üzerine koydum arkadaşlar. Bu şekilde bastırıyorum. Diğer türlü bastırırsak ilk başta gösterdiği gibi hasar verme ihtimalimiz var. Aa dur, şuradaki de jelatinini çıkaralım. Bak jelatini yönü görüyorum. Şimdi bu kısım güzel oturdu gibi. Ayak kısmını da şu şekilde geçiriyorum. Aa tornavida getirdim de tornavidaya gerek bile yok aslında. Direkt elle döndürmeli yapmışlar. Kolayca şu şekilde çevirerek yerine oturtuyorsunuz. Kurulum inanılmaz basitmiş ya. Hiçbir şekilde yormadı. Şurası direkt geçti. Burayı da zaten elle döndürdük. Şurada iki parça var. Bazı vidalar var. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Her neyse ya, sonra bakarız. Geç. Monitörümüz şimdi asıl olması gereken haline kavuştu. Şöyle çekiyorum. Tabii şu an ayarlarını iyi yapmadık. Düzeltelim. Biraz da bak şu şekilde aşağı iniyor. Aşağıda indirelim. Öncesinde bir malzeme kalitesini, kullanışlılığını yorumlamam gerekirse gayet kaliteli. Özellikle şu ayakta size sesini bir dinletmek istiyorum. Bakın. Çok tok bir ses geliyor arkadaşlar. Bir de monitörü dinleteyim. Bu da bayağı tok bir şekilde geliyor. Tabi ayak bir tık daha kaliteli malzemeyle üretilmiş. Aynı zamanda bu ayağın çok güzel özelliği var. Bakın şu şekilde yukarıya kaldırabiliyorsunuz. Aşağıya indirebiliyorsunuz. İstediğiniz açıda da durabiliyor. İsterseniz şu şöyle ortada durabilir. Yukarıya yapabiliyorsunuz. Aşağıya indirebiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Şu şekilde sağa ve sola da döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı kullanışlı bir ayağı var. Sadece ters dönmüyor. Dikey olarak kullanamıyorsunuz. Dikey olarak da kullanmazsınız bu monitörü. Saçma olur yani. Böyle bir monitörü dikey kullanacak birini tanımıyorum ben açıkçası. Ben bunu bir bilgisayara bağlayayım. İlk görüntümüzü alalım. Bakalım nasıl duracak ekran. Evet, cihazı bilgisayara bağladım. Ekranımız geldi. Yalnız tabii ki kadraja sığmadığım için iyice yana doğru çevirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ancak bu şekilde biraz sığabiliyorum. Daha da rahat görün diye şu kısma da bir kamera ekledim. Artık böyle iki kamerayla çekimlere devam edeceğim. Böyle büyük bir monitör olduğu için arkadaşlar kavisli bir yapıya sahip. Kavisli yapıda olması gerçekten büyük avantaj, çünkü ekran hem büyük olduğu için hem de kavisli olduğu için bir oyun oynadığınız zaman Sizi çevreleyen bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Hatta size bir oyun görüntüsü açayım, ben burada konuşurken yanında da oyunumuz dönsün. Evet, herhangi bir oyun görüntüsü açtım. Gördüğünüz gibi sıradan bir monitörde yaşayamayacağınız bir deneyim söz konusu. Sizi çepeçevre sarıyor. Aynı zamanda görüş açınız inanılmaz derecede geniş arkadaşlar. Mesela şu bakın en uçlarda olan olayları bile burada görebiliyorsunuz. Bir savaş oyunu, FPS oyunu falan oynadığınız zaman da rakiplerinize göre bir tık hile açmış gibi kalıyorsunuz. Onu da belirteyim. Gündelik kullanımınızda da çok büyük avantajlar sağlıyor. Örneğin film izliyorsunuz. Filmler genellikle geniş yapıda oluyorlar ve siz bu monitörden izlediğiniz zaman ekranı filmin tamamen kapladığını görüyorsunuz çoğu zaman. Diğer monitörlerde üstlerde ve altlarda siyah boşluklar kalabiliyor. Bunda öyle bir sıkıntınız olmuyor. Tabi bunda da normal YouTube videoları falan izlerken sağda solda boşluklarınız kalıyor. İzleyeceğiniz videonun çekim formatına göre değişen durumlar her halükarda sizi rahatsız etmiyor zaten. Ola ki 16:9 formatında çekilmiş bir video izlerseniz sıradan bir monitörmüş gibi görüntü almaya devam ediyorsunuz. Diğer her şeyi zaten geniş ekranda sorunsuz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben öncesinde iki tane ekran kullanıyordum arkadaşlar. Şimdi o iki ekranı kaldırdım ve yerine direkt olarak bu monitörü koydum. Zaten şu anda da görüntüsünü görüyorsunuz. Aradaki fark inanılmaz oldu arkadaşlar. İki monitör kullandığım zaman karşımda bir görüntü var. Mesela görüntüyü sola çekeceğim. Kafamı direkt olarak sola döndürmem gerekiyordu. Ama sadece bu monitörü koyduğumda herhangi bir bölme olmadığı için, kendisi tek bir kavisli monitör olduğu için tek bakışla devasa bir ekranda sanki iki monitörüm varmış gibi işlerimi kolaylıkla halledebildim. Hayatımı bayağı bir kolaylaştırdı. Açıkçası korkum vardı. Yani bu kadar büyük bir monitör gözümü rahatsız eder mi diye, tam tersi oldu. Yani tam tersi daha da rahatlattı. Eğer böyle bir düşünceniz varsa büyük bir monitöre geçeyim mi diye dediklerimi bir düşünün derim. Şimdi piyasada çok fazla büyük monitör var arkadaşlar zaten. Hatta <laughs> abartıp bundan bile büyük monitörler bulmak mümkün. Neden bu monitör? Yani bunun farkı ne diğerlerine nazaran? İlk olarak kendisi segmentinde başka hiçbir monitörde bulunmayan bir özelliğe sahip. Evet, yanlış duymadınız. Monitörümüz 180 Hz arkadaşlar. Bakın 180 Hz. Öncesinde 144 Hz kullanıyordum. Bayağı bir akıcıydı zaten 144 Hz'i biliyorsunuz. Bu monitör devasa boyutunun yanı sıra 180 Hz gibi şaşırtıcı bir değeri sunabiliyor. Çok da akıcı bir görüntü görüyoruz. Sadece oyunlarda değil, gündelik kullanımımızda da o şekilde. Tabii şu an bu 180 Hz olmasını ben size videodan yansıtamayacağım. Mümkün değil. Şu anda izlediğiniz video 25 FPS. Bunu ancak kendi gözlerinizle görmeniz lazım. Veya ağır çekim bir görüntü Göstermemiz lazım. Orada zaten hertz değerleri arasındaki farkların nasıl uçurumlar oluşturduğunu görebilirsiniz. Daha da iyi bir kısma geliyorum arkadaşlar. Genellikle böyle yüksek hertz değerine sahip ve büyük ekranlı monitörlerde yüksek gecikme süreleri görebiliyoruz. 3-4 milisaniye gibi değerlerde olabiliyorlar. Bu çok sık karşılaştığım bir durum. Oyuncu monitörü olsa da işte diyor ki ekran büyük, hertz yüksek, 4 milisaniye idare ediverin. Bunda öyle bir durum yok. Kendisi bu kadar şeyi sunarken bir yandan da 1 milisaniyelik gecikme değeri sunabiliyor. Yaptığınız en ufak bir hareketin monitöre yansıması çok çok kısa bir sürede, fark edemeyeceğiniz bir sürede gerçekleşmiş oluyor. Bu da size oyunlarda tekrardan avantaj sağlıyor. Evet, monitörümüz 180 Hz 1 milisaniye. Bunları size ekrandan yansıtamadım pek ama ekrandan az da olsa yansıtabileceğim bir durum var. Şu anda etrafınızda bulabildiğiniz en kaliteli ekrandan bakmanızı tavsiye ediyorum. Görüntünün kontrastının, renklerinin ne kadar güzel göründüğünü kameradan bile fark edebiliyorum. Bunun sebebi arkadaşlar, monitörümüzde kaliteli bir VA panel kullanılıyor. VA panel hem IPS panele yakın kaliteli renkler verirken hem de güzel kontrast değerleri sunabiliyor. Siyah renkleri tam siyaha yakın bir şekilde görüyorsunuz ve bu da bence bu monitöre çok iyi bir şekilde yakışmış. Görüş açılarında falan da sıkıntı yok. Monitörü her taraftan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Netlikten bahsetmişken bayağı da net bir monitör arkadaşlar. 3440'a 1440 çözünürlüğe sahip. Zaten baktığınız zaman pikselleri sayamıyorsunuz. Ayna gibi bir görüntü görüyorsunuz. Tabii şunu da belirtelim. Böyle güzel bir görüntüde oyun oynayabilmek için kaliteli de bir bilgisayarınızın olması lazım. Şimdi monitörün birazdan oyun testini yapacağım. Oyun oynayacağım ama önemli bir mevzudan daha bahsetmem lazım arkadaşlar. Sağlık açısından güzel detaylara sahip titreşimsiz ekran teknolojisi var. Bakın bunları bazen çok umursamıyoruz ama aslında bir monitör kullanırken gözünüzle görmediğiniz monitörde titreşimler olabiliyor ve bu titreşimler de uzun kullanımda ekrana baktığınız zaman baş ağrısı yapabiliyor arkadaşlar. Kendisinde böyle bir teknoloji olduğu için herhangi bir titreşim olmuyor monitörlerde. Uzun kullanımda başınızı ağrıtmıyor. Bunun yanı sıra yine göz sağlığımız için önemli düşük mavi ışık teknolojisine sahip. Gözünüzü rahatsız edecek mavi ışıkları olabildiğince düşürebiliyor arkadaşlar. Şimdi yeterince burada konuştuk. Ben biraz eve gidip oyun oynamak istiyorum arkadaşlar bununla. Evet, monitörü bilgisayara bağladım. Gördüğünüz gibi oynadığım oyun Red Dead Redemption 2. Bu monitörde gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar. Geniş açıyla oyunun her tarafına hakimim. Bilgisayara kolaylıkla bağladım. Ekstra olarak oyun konsollarımı falan da bağladım. Çünkü 2 tane HDMI, 2 tane DisplayPort Bir tane de audio bağlantı yeri var. Birçok farklı cihazınızı bağlayıp istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Bu arada şu görüntüye, oyunun renklerine falan bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel görünüyor. Tabii oyunu tek elimle oynuyorum şu an. Bir yandan telefonla video çektiğim için. 350 nit ekran parlaklığımız var. Şu an karanlık bir ortamdayız ama aydınlık bir ortamda da gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. HDR var arkadaşlar. Renkler çok canlı bir şekilde görünüyor. Hem G-Sync hem de FreeSync teknolojimiz var arkadaşlar. Yani Adaptive Sync direkt olarak. Gördüğünüz gibi tek yaptığımız şey monitörümüzle oyunumuzun tadını çıkarmak, bu kadar. Bu arada dikkat ettiyseniz arka planda hafiften bir RGB aydınlatma görünüyor. Çünkü monitörün arkasında bir aydınlatmamız var. Duvara yakın bir şekilde kullanırsanız arkada hafiften loş güzel bir efekt oluşturuyor. Ha, bu arada ölü piksel mevzularına hiç değinmedik. Öyle bir problem yaşamadım ama eğer ki yaşarsanız monitörün sıfır ölü piksel garantisi de var arkadaşlar, haberiniz olsun. Bence bu kadar test yeter, ne dersiniz? Şimdi incelemeyi yeterince yaptık. Peki gelelim bu monitöre bu para verilir mi? Bu sorunun cevabı için öncelikle size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın ekran boyutunu falan unutun, bugün 180 Hz değerine sahip 1 milisaniye gecikme süresi olan kaliteli bir VA panele sahip olan oyuncu monitörlerinin fiyatlarına bakın. Hani küçük düz 24 inç falan olanlarından bahsediyorum. Hadi 27 inç olsun. Onların bile kaliteli olanlarını aldığınız zaman bu fiyatlara yakın olduğunu göreceksiniz. Piyasa buyken arkadaşlar ve bu monitörün rakiplerinin de fiyatları ortadayken kendisi bu özellikleri aynı segmentte sunabiliyor. Dolayısıyla bence monitör kesinlikle alınır. Hem oyuncular için hem iş yapanlar için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Açıkçası ben monitöre bayıldım. Elbette monitörü daha yeni deneyimliyoruz. Belki uzun kullanım testi yaparsak gözümüze dezavantajlar çarpabilir. Öyle bir şey yaparsam da artık Instagram üzerinden paylaşırım. Biliyorsunuz Instagram'da videolarda görmediğiniz şeyler paylaşıyorum. Takip etmeyenler her zaman gibi çok şey kaçırıyor maalesef. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen siz de ürünle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Dediğim gibi ürünün linki açıklamada. O zaman ben kaçıyorum artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.